Gelen gol de bizim beraberliği yakalamak için çok çaba sarf ettiğimiz, Egemen'i öne koyduğumuz, Sima'yı sol bek oynattığımız ve o gol için çok risk aldığımız anlarda bize gelen bir kesilen bir cezaydı.
İşte görüşler böyle. Tweetlerden anladığım kadarıyla da Fenerbahçelilerin genel itibarıyla bu senaryo çok sık tekrarlanıyor. Takım öne geçtikten sonra bir geri çekilme durumu var ve bu geri çekilme sırasında Beşiktaş'ta olsa, işte başka takımlarda olsa hiç fark etmiyor. Biz daha agresif olan, daha bol gol düşünen bir takım istiyoruz diyen mesajlar da var.
Yalnız şunu, bak şuna iyi karar vermek lazım. Golü attıktan sonra geri çekilme mi var? Yoksa takım belli bir dakikadan sonra gidemiyor mu? Yani takım her geçen dakika oyundan düşüyor Fenerbahçe.
Sence hangisi?
Haftalardır bu böyle. Yani geri çekilme nedir?
Gidemiyor mu yoksa geri mi çekiliyor?
Fizik kondisyon yoksa gidemiyorsan mecbur geri çekileceksin. Melih, ne yapacaksın ki? Önde mi oynayacaksın? Yani fizik...
Ama golden sonra, yani hadi 70'ten sonra bu dediğin olsa anlarım ama o 30'dan sonra da bu oluyorsa, yani bariz bir taktik, bariz bir anlayış farklılığı oluyor.
Ya bu oyuncuların bence kafasıyla alakalı biraz da. Bugün Real Madrid Barcelona maçını seyrediyorum ben. Real Madrid fırtına gibi başlıyor. Golü atıyor. Eyvah dedim. 3'lük 5'lik olacak maç. 15. dakika geri çekiliyorlar. 10 kişi savunmaya çekiliyorlar mesela. Ya bu tamamen oyuncuların mantalitesiyle alakalı bir şey bir de. Oyuncular da artık buna alışmışlar. Neden? Çünkü arkada kalmak daha kolay. Çok fazla yorulmuyorsun alanı savunduğun zaman ama önde oynamaya çalıştığın zaman bir de onun dönüşü var. O da çok efor istiyor. Melih, yani bugün Alex'i seyrediyorsun. Yürüme temposunda maç oynuyor Alex. Depar atmadan maç bitiriyor Melih. Tempo inanılmaz düştü Fenerbahçe'de. Bazı iki tane oyuncunun temposu minimuma indiği zaman senin bir maçı kazanma ihtimalin çok düşüyor zaten. Deplasmanda kazanma ihtimalin zaten yok da içeride de minimuma düşüyorsun kazanmak için. İki tane oyuncunun vasatı düştüğü zaman. Artık futbol o hallere geldi. Artık herkes koşuyor, herkes mücadele ediyor işte. Görüyorsun. Geliyor Mersin, Beşiktaş'ı yeniyor. Gidiyor Samsun, Fenerbahçe'yi yeniyor. Ne bileyim, gidiyor Galatasaray mağlup oluyor. İçeride Antalya'yı yenemiyorsun. Yani artık futbol çok enteresan hale geldi. Fizik olarak kim iyiyse, kim daha çok koşuyorsa zorluyor.
Ya, hakikaten çok enteresan. Yani düşünsene, Mersin geldi Beşiktaş'ı İstanbul'da yendi. Gitti 3 gün sonra kendi evinde Sivas'tan 5 yedi.
Sivas'tan 5 tane yedi. Yani işte yani
Beşiktaş şimdi gidecek o Sivas'a.
Türkiye'deki futbolun kalitesi bu. Bu kadar basit. Futbolun kalitesi bu. Türkiye'deki herkes diyor işte futbol kalitesi falan. Hangi kalite? Hangi kalite? Ben kalite falan göremiyorum ortada. Hep biz kaliteden bahsediyoruz. Hep Türk futbolunu yükseltmekten bahsediyoruz. İşte Türk futbolunu Avrupa seviyesine getirmekten bahsediyoruz ama bunun karşılığında ben de şunu soruyorum. Bunun için ne yapıyoruz?
Bunun için ne yapıyoruz? Hep konuşuyoruz. Sen federasyon başkanısın, konuşuyorsun. Ben Kulüpler Birliği başkanıyım, konuşuyorum. Öbürü kulüp, başka bir kulübün başkanı konuşuyor. Türk futbolunu şuraya getireceğiz. Ya konuşmayla mı getireceksin? Nasıl getireceksin? İcraat yapacaksın getirmek için, değil mi? Bir şey yapacaksın yani. Bir şeyler yapacaksın getirmek için. Futbolun kalitesini yükseltmek için.
Vallahi bizim görevimiz konuşmak ama <laughs>
Hayır, ben genelinden bahsediyorum. Türk futbolunun kalitesini nasıl yükseltirsin? Bir şeyler yaparak. Alıp mikrofonu konuşmayla kaliteyi yükseltemezsin. Biz sürekli onu yapıyoruz çünkü. Biz hep konuşuyoruz. Biz her yerde konuşuyoruz. Yorumculuk yapıyoruz, konuşuyoruz. Mahkemeye çıkıyoruz, konuşuyoruz. Federasyon başkanı oluyoruz, konuşuyoruz.
Yorumculuk yapan konuşacak tabii canım.
Hayır, her olay böyle ama. Herkes konuşuyor. Bizim işimiz konuşmak. Biz şimdi konuşmak zorundayız ama ne bileyim, federasyon başkanının işi konuşmak değil abi. Kulüpler Birliği başkanının işi konuşmak değil. Veya başka bir mercinin işi konuşmak değil. İcraat yapmak, iş yapmak yani. Bizim işimiz konuşmak. Çünkü biz yorumcuyuz. Onu anlatmaya çalışıyorum aslında biraz.
Peki Fenerbahçe ile ilgili yani böyle devam ederse bu kötü futbolla işleri zor diyorsun.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Fenerbahçe Ligi ikinci bitirir en kötü. Playoff'a girer. Hiçbir şey olmaz.
Öyle zaten yani öyle görünüyor.
Ha bu tablo
Hele şu ilk iki takım 54-51 Galatasaray Fenerbahçe aldı başını gidiyor.
9 maç mı kaldı? 9 maç.
Evet.
Fikstüre baksaydık ben sana bitiş Fenerbahçe Galatasaray'ın bitiriş puanlarını söylerdim şimdi. Haftaya yapalım bir fikstür. İki takımın da maçlarını yazalım.
Tamam.
Kaçar puan alacaklarını yazalım. Ligin nasıl biteceğini söyleyelim. Bu çok zor bir şey değil ki. Şu ligde Galatasaray Fenerbahçe 1-2 olacak. Büyük bir ihtimalle bu çok zor değişir. Şu çok problemli. Burada eğer Beşiktaş bu şekilde devam ederse playoff çok büyük sıkıntıya girer. Çok büyük sıkıntıya girer Melih. Sivas'a gidip bir mağlup olursan var ya, ne olacağı belli değil ondan sonra yani. Çünkü şu pozisyonda kazanman çok zor. Artık herkes kaçıyor.
Ondan sonra aslında öyle bir şey olursa ne olacağı belli olur.
İstim üzerinde bir takımla oynuyorsun.
Biraz daha kolay belli olur.
Yani hayır, arkanda Gençler Birliği var, arkanda Trabzon var, arkanda Sivas var. Bunların hepsi senin 2 puan 3 puan arkanda. Seni anında yakalarlar yani. Çünkü kazanıyorlar. Bugün bakıyorsun Sivas takımı içeride dışarıda kazanıyor. Gençler Birliği takımı içeride dışarıda. Gençler Birliği'nde 5 eksik var diyorlar, yine dışarıda galip, 3-2 galip mesela. Enteresan değil mi? Birisi bana dedi ki ya Gençler Birliği'nde çok eksik var dedi. Kaybeden dedi normalde. Yine kazanmış mesela. Hem de Kayseri gibi zor bir deplasmanda.
Gençler gelecek Beşiktaş'a işte.
Hayır. Sen Kayseri'ye gidiyorsun. Tam takım oynuyorsun. Mağlup oluyorsun. Adam 6 eksikle gidiyor kazanıyor Kayseri'de mesela. 5 eksikle kazanıyor. Yani bu işler hem bu işler kolay değil hem de kalite bizim düşündüğümüz seviyede değil. Biz hep Türk futbolunun kalitesinden bahsediyoruz ya. Yani öyle bir seviyede kalite yok Türkiye'deki futbolda. Ya buradaki futbol artık kalitesi minimumlara düştü Türkiye'de artık. Çok aşağılara düştü futbol kalitesi, oyuncu kalitesi, transferler. Mutlaka diyoruz ya kalkındıracağız. O zaman kalkındırmak için federasyonun kota koyması lazım transferlere. Diyorlar ya mesela 10 yabancı olsun, ben 12 yabancı ile oynayacağım Avrupa'da diyor. Ya sen 12 yabancı nereden alacaksın 12 yabancı? Kime alacaksın?
Kimi alacaksın? Edu gibi alırsın 12 tane yabancı, onlarla oynarsın. Orada bir sorun yok. Ama sen gidip de iyi oyuncu almaya kalktığın zaman Musa Sow gibi, Stoch gibi, ne bileyim Fernandez gibi oyuncuları almaya kalktığın zaman bütçenin 4 katına çıkarsın Melih. Sen nasıl 10 yabancı ile oynayacaksın? Ondan sonra 3 sene sonra kulüp batak altında, eller havaya. Herkes teslim. Her yere borç, her şey temlik altında. Ama sen getiriyorsun buraya. Genelde bütün kulüpler için bunu konuşuyorum. Çoğu hani borçlu olan kulüpler için.
Hemen bir maç sonuna gidelim bir kez daha. Bu kez futbolcuların neler söylediğine bakalım. Bakalım kimler varmış. Sow, Yobo, Ersan Gülüm, başka kimler? Fabian Ernst. Kim neler söylemiş bakalım.
Et voilà, je pense que ça a été bénéfique pour nous.
Öncelikle bizim için çok olumlu bir maç oldu. Kazandığımız bir maç. Maça iyi başladık. Yobo'nun golüyle birlikte, erken gelen golüyle birlikte moral bulduk. Ardından Stoke, Alex'le pozisyonlar yakaladık. Oyun üstünlüğü bizdeydi. Oyunun ilerleyen dakikalarında topu Beşiktaş'a verdik. Ancak yine de savunmayı iyi uyguladığımızı düşünüyorum. Kalemizi gole kapattık. Ve netice itibariyle arzuladığımız bir 3 puanı almış bulunuyoruz. Bundan dolayı da ben kendi adıma çok mutluyum.
We won the game, so we're very happy and hopefully we can build on this.
İyi başladığımızı söyleyebilirim maça. İlk yarıda golü de bulduk. Ondan sonrası bizim için daha kolaydı açıkçası. Ama tabii ki de derbi maç her zaman için neyin ne olacağı belli olmuyor. Kestiremiyorsunuz. İlk yarıdaki performansımız iyiydi. Onun neticesinde golü bulduk zaten. Oradan sonra da oyunu tutmayı başardık. İkinci yarı da biraz daha farklıydı. Ama önemli olan genel değerlendirme bu tip maçlarda derbi maçı olduğu için 3 puandır. 3 puan aldığımız için mutluyuz.
Buraya kazanmaya gelmiştik. Maalesef olmadı. Birkaç bölümde iyi oynadık. Birkaç bölümde fazla bir şey yapamadık oyun içinde. Ama buradan açık 2-0 mağlup olduk. O açık ve net. Üst üste 3 kötü mağlubiyet aldık ama artık onlar geride kaldı. Sivas deplasmanda 3 puanı almak istiyoruz. Bu maç artık unuttuk.
Opportunities to play, and we did a lot more, much better in the second half.
Maça defansif oynayıp kontratak fırsatları aramak üzere başlamıştık ki bunu da iyi değerlendirdiğimize inanıyorum. Çünkü ilk yarıda özellikle girdiğimiz bazı pozisyonlar vardı kontrataktan. Sadece final paslarını biraz daha iyi değerlendirebilirdik. İkinci yarıda daha fazla oynama şansı bulduk ve oyunun hakimiydik. İlk yarıda daha fazlasını yapabileceğimizi hissettik. Dolayısıyla boşluklar da bulmaya başladık, alan da bulmaya başladık, oyunumuzu da oynamaya başladık. Benim oyunum açısından da gelecek olursak takıma oynadığım yer açısından hücumda da destek vermem gerekiyor, savunmada da destek vermem gerekiyor. Takım için elimden geleni yaptım bugün. Birkaç tane fırsat da buldum, bir iki tane fırsat da buldum ancak en nihayetinde gol atamadık ve yenildik.
Evet, futbolcuların görüşleri böyleydi. Peki hakemi nasıl buldun?
Ernst de maçın iyilerinden de yalnız, onu da söylemek lazım yani. İyi oynadı Ernst bugün.
Beşiktaş'ın iyilerini sıralayacak olursan ilk 3 isim Mustafa Pektemek, Ernst.
Mustafa Pektemek'le Ernst'i söylemek lazım. İkisi %100 çok iyi oynadı.
Hı hı.
Ersan Gülüm'e sevindim. Uzun zamandan beri ilk defa oynadı. Bir sakatlık yaşamadı. Sağ salim bitirdi.
O da öyle söyledi zaten, sakatlıksız olması. Fenerbahçe'de
Yobo. Ya sahanın en iyi oyuncusu tartışmasız Yobo'ydu zaten. Fenerbahçeli Yobo sahanın en iyi oyuncusuydu.
Stop.
Sto ondan sonra. Çünkü Yobo bugün Fenerbahçe için çok önemliydi. Çok zor anlar yaşadılar bir dönem. Çok bastırdı Beşiktaş. Oralarda bütün savunmanın dimdik duran adamı Yobo bütün atakları kesti. Hiç riske girmedi. İnanılmaz. Yani Fenerbahçe açısından sahanın en iyi oyuncusuydu bence bugün Yobo.
Hı hı.
Yalnız Ernst için şunu söyleyeyim. İşte oyunu iki taraflı da oynamaya çalıştım diyor. İşte bak onu anlatmaya çalışıyorum. Ancak oyunu iki taraflı da oynamaya çalışır. Ama oynayamaz. Sadece çalışır. İyi niyetle çalışır. İyi oyuncu iyi niyetle mücadelesini gösterir ama oyunu iki taraflı oynayamaz Melih. Çünkü oyunu iki taraflı oynayacak yetenekte değil. Ha %60, %70'e 30 oynayabilir ama 50'ye 50 oynayamaz oyunu iki taraflı. Bugün kaçırdığı gole baktığın zaman ne demek istediğimi çok net herhalde anlayacaksın. O kadar kolay bir pozisyondu ki sadece topu kaleye doğru vurması yeterliydi mesela. Çok net bir pozisyondu ama yapamadı. Neden? Çünkü alışık değil orada oralara gitmeye mesela. Kaleciyle karşı karşıya kalmaya, o vuruşu yapmaya alışık bir oyuncu değil. O vuruşları yapmış bir oyuncu değil sürekli. O yüzden biraz acemilik de çekiyor o pozisyonlarda. Ama hep bakıyorum Veli, Necip, işte Ernst hep 3 ön libero, 4 orta saha. Ya böyle bir futbol anlayışı yok. Futbol, yani Beşiktaş'ın teknik direktörüsün. Futbol güzel bir oyun. Tribüne gelen taraftar güzel oyun seyretmek ister. İyi futbol seyretmek ister. Mücadeleci, yetenekli takım seyretmek ister ve iyi oyuncuları görmek ister. Sürekli orta sahada düz oyuncularla oynadığın zaman artık maç seyrederken sıkılırsın. Yani ben seyrederken sıkılıyorum mesela.
Peki mesela kimle oynayabilir? Carvalhal kimle oynayabilir?
Bugün için konuşmuyorum.
Düz olmayan, bugün değil bu takımla.
Ben şöyle düşünüyorum. Necip'le Ernst'i veya bir tanesi tek ön libero olarak Fernandez %100 ofansif gücü olan bir oyuncu bir defa.
Hı hı.
Bunların hepsinin çok üzerinde ofansif gücü olarak. Çünkü dribbling yapıyor, adam eksiltiyor, vuruşları iyi, kesmeleri iyi, araya da bırakıyor. Yani her türlü yeteneği olan burada Fernandez'i bir defa bunlardan ayır. Yani Veli'den, Necip'ten ve Ernst'ten ayır. Bunlar düz defansif ön liberolar. Ama burada defansif ön libero olarak kullanacağın en önemli oyuncu Necip. En önemli oyuncu bu.
Tek oyuncuyla o bölgeyi kapatabilir misin?
Kapatabilirsin. Hayır senin kapatamazsın.
Simao ve Quaresma ile oynadın mı kanatlarda?
Hayır şunu anlatmaya çalışıyorum.
Kapatamazsın. Devam edeceğiz.
Ama bu teknik direktörün elinde olan bir şey.
Tabii tabii.
Ya bu oyuncularla alakalı bir konu değil ki.
Devam edeceğiz. Reklama gitmemiz lazım. Kısa bir reklam arası sevgili izleyiciler.
23 Ekim 2011 tarihinde ilimizde meydana gelen depremin ardında hakikaten büyük bir felaket yaşadık. Öğrencilerimizin yaklaşık olarak %50'si ilimizi terk etti.
Ama her şeye rağmen çocukların geleceği için tüm iyi niyetimizle, tüm fedakarlıklarla biz burada çalışmaya devam ediyoruz.
Her gün ben 5-10 çocuğa gidip sarılıyorum. Onlara sarıldığım zaman kendimi iyi hissediyorum. Onlar bana sarıldığı zaman depremi unutuyorlar.
Burada kalmaya devam edeceğiz. O umutlar da tekrar yeşerecek. Buna inanıyorum. Güneş Van'a tekrar doğacak.
Turkcell.